Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizinle beraber güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce şöyle söyleyeyim. Bunu daha önce biraz araştırdım. Bu tabletlerimizde falan elimizde oynadığımızda şöyle çizikler oluşuyor. Yani ne bileyim böyle yaptığımızda veya koyduğumuz bir yerde herhangi ince çiziklerimiz oluşuyor. Mesela diyelim ki DVD writer'ımız veya CD writer'ımızda koyduğumuzda CD dönerken haliyle bunlarda çiziklere neden oluyor. Böyle bir çizik bir CD'miz var arkadaşlar. Biz bunu ne yapacağız? Videolarda iddia edilene göre diş macunlarıyla güzel bir homojen bir şekilde silindiğinde herhangi bir çizik kalmıyor diyorlar. Biz bunu bir de üstünde deneyerek tek tek bakacağız arkadaşlar. Siz de gözümüzün önünde deneyelim diyorum. Bir an önce de videoma böyle yapacağımız işlerimize dönmek istiyorum. İlk önce tabletimizden başlamak istiyorum. Bu şekilde görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle kameraya doğru tutuyorum. Evet. Şimdi elimizde ne var? Bir adet diş macunumuz var. Bir de pamuğumuz var. Daha önce videolardan seyrettiğime göre bu şekilde kullanıyorlar ama hepimizin aklına yatması için böyle bir videoyu çekmek geldi aklımdan. Yani bakalım, deneyelim. Gerçekten böyle bir şey var mı? Varsa da beni izleyen, kanalımı izleyen arkadaşlarıma yarayışlı bir şey olsun diye deniyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde sürdüm. Ve bunu üstünde yedireceğim arkadaşlar bu diş macununu. Bu şekilde sürdüm üzerine. Şimdi deniyoruz arkadaşlar. Bu şekilde üstünü sürmeye devam ediyorum. Evet. Bu şekilde sürüyorum arkadaşlar. Yedire yedire sürüyorum. Şimdi bu diş macunumuz yedirdikten sonra iyice üzerlerine, aradaki çiziklerin arasına giriyormuş, öyle diyorlar. Hep birlikte göreceğiz bunu. Gerçekten faydası oluyor mu olmuyor mu buradan bakacağız.
Bilmiyorum ama ben daha önce bir denedim. Biraz faydasını gördüm. CD'm çalmıyordu. Devamlı takılıyordu mesela müziklerde falan. Ama bunu yaptığım zaman biraz o takılmaları şey yaptı. Böyle yani çok takılmıyordu. Evet, biraz aza indiriyor ama bir de hep beraber sizin gözünüz önünde bir bakalım dedim. Yani ne derece kapatacak, nasıl olacak. Tamamen yedirdiğimi zannediyorum ama şimdi bunu buraya koyuyorum. Bir tane daha pamuk alıyorum elime. Bunu da düzelteyim diyorum şöyle. Şu şekil yaparım ki ince pamuklar elimize yapışmasın. Şimdi bastıra bastıra temizliyorum arkadaşlar. Çünkü üstünde katı bir katman olduğu için çıkmayabilir. Yani arasına girecekmiş bu macundaki iyice kuruyan malzeme. Ben bu şekilde siliyorum. Ne kadar bir faydasını göreceğiz. Burada hep beraber göreceğiz. İyice silinmesi gerekiyormuş. Sizinle beraber siliyorum arkadaşlar. Bir tane daha pamuk attım silerken. Çünkü çok kötü oldu. Pamuklarını iç içe getirmemizi söylüyorlar. Çünkü şey olmayacakmış, yapışmayacak diyorlar. Evet arkadaşlar, biraz uğraştırıyor tabii ki. Biraz bu ara sessiz kaldım tabii. Silmekle meşgul olduğum için. Evet arkadaşlar, sildik. Bayağı bir uğraştırıyor insanı. Şimdi yine deniyoruz arkadaşlar. İyice üzerinde hiç macun kalmayacak şekilde. Hiç tortu kalmayacak şekilde silinmesi gerekiyormuş arkadaşlar. İyice siliyorum sizin için. Oradakilerini iyice uygulamam lazım ki. Yani bazı arkadaşlar var üstün karı böyle geçiyorlar. Ben geçmek istemiyorum. İyice sizin için sileceğim. Yani doğru olan şeylerine yanlış diyorlar arkadaşların yaptıkları bazı şeylere. Kötü yorumlar yapıyorlar. Ben öyle yorumlar yapmalarını istemiyorum. Çünkü herkesin yaptığı şeyin hakkını vermek lazım. Yani ben biraz düzelmeler gördüm arkadaşlar.
Şimdi sizin ekrana da göstereceğim. Yalnız iyi bir silim istiyor. Çünkü katmanları kalabiliyor bu kenarlarında. Ben iyice sildim bunu. Tabii ki. Önemli olan iyice silinmesi bence. Yani üstünde şeyin kalmaması lazım macunun. Şöyle bir bakıyorum. Gerçekten tertemiz oldu arkadaşlar. İlk önce kendim baktım. Size de gösteriyorum şimdi. Görüyorsunuz. Evet. Gayet güzel oldu. Ben beğendim. CD'de de bir denemek istiyorum arkadaşlar. Yani tablette işe yaradı. Şöyle göstereyim. Yani gayet açık ve net oldu. Yani çok güzel oldu. Eski halinden daha temiz oldu. Beğendim. Şimdi şey almak istiyorum buraya. CD'mize de sürmek istiyorum. Şöyle. Şöyle alalım. Şimdi CD'mize de şu şekilde bir yayıyoruz arkadaşlar. İlk önce şöyle tutuyoruz. Bir tarafını yapıyoruz. Sonra diğer tarafına süreceğiz. Her tarafına yedirmeye uğraşıyoruz arkadaşlar bunu. Bence gayet güzel olacak. Yani çiziklerin gideceğini siz de buradan daha iyi göreceksiniz eminim yani. Güzel bir şeymiş. Yani burada test ettik. Sizinle beraber de gördük. Ya bence güzel bir şey. Size ileriki videolarımda daha önce yaptığım o salatalık ve domates limondan telefonu şarj ettiğim nasıl olacağını mutlaka ikinci videomda arkadaşlar, videomu bekleyin. Orada göstereceğim nasıl olduğunu.
Bir de düşündüğüm bu Japon yapıştırıcısı var arkadaşlar. Yani bu Japon yapıştırıcısını nasıl kullanacağını bazı arkadaşlarım yani tamamen yani herkes bilemiyor yani nasıl olacağını, nasıl yapacağını. Bazı işte nasıl kullanabilirim, nasıl sağlam bir şekilde kullanırım. Onun gibi bazı şeyleri üçüncü videomda da onları paylaşacağım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar videoma. Beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Yani nasıl bir video çekmemi de isterseniz, yani şu şekilde video çekseniz iyi olur veya şöyle olur. Ben elektrikçiyim arkadaşlar. Normal mesleğim elektrikçiyim ben. Yani bu tarz videoları da istediğiniz videolar varsa yorum köşesine yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre hangisini istiyorsanız ona göre çekmemi istediğim videoları da çekmek isterim yani. Buradan sizi çok seviyorum arkadaşlar. En son yaptığım CD'yi de son temizliğini yaptıktan sonra size gösteriyorum ve videomu sonlandıracağım. Gerçekten arkadaşlar CD'mizdeki çiziklerin neredeyse %90 demeyeceğim. Yani benim buradan görüşüm hepsi gitti gibi. Yani ben şaşırdım. İlginçtir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten CD yeni gibi oldu. Arasındaki çizikler bu şekilde gidiyor. Buradan sevgi dolu günler. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.